Herkese merhabalar. Bir haftalık piyasa analiziyle daha karşınızdayım. Geçtiğimiz hafta dolar endeksinde D X Y'de son yılların, son yirmi yılın en yüksek genel rakamının, rekorunun egale edildiği, G B P U S D dediğimiz İngiliz sterlininde bir sıfır üç ile tarihin en düşük e, seviyesinin görüldüğü, Japon yeninde yukarı bir hareket gelince e, Japon makamlarının, Japon Merkez Bankası'nın yirmi milyar dolar gibi bir rakamla piyasaya müdahale ettiği, Çin keza offshore'da rekorların kırıldığı, dolayısıyla doların bizim uzun zamandır analizlerimizde e, ana hareket noktamız, stratejimizi kurarken temel referans noktamız olan doların aşırı güçleneceği tezi artık e, ayyuka ulaştı ve artık küresel merkez bankaları e, dolara müdahale etmeye yollarını arıyorlar. E, özellikle İngiliz sterlininde ciddi bir e, short pozisyonda sert bir satış yedi. Burada gilts dedikleri uzun vade tahvillerine mecburen Merkez Bankası, İngiltere Merkez Bankası müdahale etmek zorunda kaldı. Piyasaya e, düzen, piyasa düzenleyici olarak piyasaya müdahale oldu ve bir anlamda aslında kendi söylemiyle de çelişir pozisyonda oldu. Çünkü bir yandan sıkılaştırma yapacağını söylerken bir yandan da bu şekilde piyasaya müdahale ederek parasal bir genişleme Q E'ye gitti, yani Q T'den Q E'ye gitti. Dolayısıyla dolar gittikçe güçlendikçe, dolar kıtlığı yaşandıkça, likidite sıkıştıkça merkez bankalarının ciddi sorun yaşadığını görüyoruz. Bizim Merkez Bankası Cuma günü S and P kararıyla belki piyasaya müdahil olmak istedi. İşte S and P e, Türkiye'nin kredi notunu B artıdan B'ye düşürdü ve e, görünümü de duran, duran olarak teyit etti. Dolayısıyla biz yüksek spekülatif, her üç kurumunda yüksek spekülatif dedikleri kategoriye geç, e, geçmiş durumdayız. E, emsallerimize baktığımız zaman Moğolistan gibi, böyle e, Mısır gibi e, mali ve ekonomik durum oldukça kötü olan ülkeler var. Bunlarla aynı seviyeye gelmiş durumda Türk ekonomisi ve şu anda piyasa e, özellikle C D S'ler üzerinden yüzde kırk iki ihtimalle Türkiye Cumhuriyeti'nin temerrüte düşeceğini fiyatlıyor piyasa. Böyle bir kritik duruma gelmiş durumda ekonomi. Ee, önümüzdeki haftalarda e, özellikle işte enflasyon tarafında, yani gene e, hafta içinde Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, faizi tek haneliği indireceğiz diye bir ifadesi oldu. yüzde dokuza ineceğini söyledi seçimler öncesi.
Piyasa faizleri farklı olabilir ancak bunun şöyle bir karşılığı var. Hem tabii ki psikolojik bir argüman, faizleri düşürdük işte bakın dolar etkilenmiyor gibi. Ancak bu böyle mi olacak? Gerçekten bunu göreceğiz. Çünkü neden derseniz özellikle Mir sistemiyle bir şey oluşmuştu. Bir Rusya'dan döviz işte transferi vardı. Mir sisteminin kapatılması, şu anda resmi bir açıklama yapılmadı ama Rus makamları, TASS Haber Ajansı, Rus Devlet e, Haber Ajansı, e, Türkiye'deki e, kamu bankalarında özel bankalar gibi artık Mir'den çıktığını söyledi. Yakın zamanda Amerikan e, Hazine Bakanlığı anladığım kadarıyla bu konuya daha da eğilecek. Bir takım konferanslar vereceği söyleniyor. Türkiye'de ilgili e, işte Türk e, TÜSİAD birimleri ve kendi işte e, iletişim halinde oldukları iş e, dünyasının kuru, yetkili ajanslarıyla e, bunlara Amerikan Hazine Bakanlığı yetkilileri e, işte yaptırımların aşılmaması konusunda bir e, işte şey verecek, briefing vereceği söyleniyor. Şimdi biz e, küreselden yine biraz devam edelim. E, özellikle Çin bir e, argüman attı ortaya. Dolar bu şekilde güçlü olmaya devam ederse biz e, müdahil olacağız dedi. Şimdi İngiltere Merkez Bankası'ndaki e, müdahalesi şuydu. E, özellikle emeklilik fonlarının ciddi manada kaldıraçlı pozisyonda kaldıkları ve e, teminat sıkıntısı yaşayınca da e, uzun vade tahvillerini sattıkları ve bundan dolayı da İngiltere uzun vade tahvil faizlerinin çok yüksek seviyelere çıktığı, e, burada likidite sıkıntısı yaşandığı ile ilgili bir şey vardı. Aynı sorunun Amerika'da yaşanacağına dair de hem dün Financial Times'ta hem de Bank of America'nın geçtiğimiz günlerde bir raporu vardı. E, bunu ben paylaşmıştım. Tahvil piyasasını çünkü gerçekten en likit piyasa ve özellikle nakite sıkıştığında yarın bir gün e, satış yiyecek en e, şey piyasa, likit piyasa, tahvil piyasası. Dolayısıyla burada bir e, sıkıntı olabileceği, yani İngiltere Merkez Bankası'nın müdahil ettiği işte uzun vade tahvil alımlarının benzerinin diğer merkez bankalarında yaşayabileceği, bu anlamda tahvil faizlerinin gerçekten çok yukarıya çıkabileceği ve e, özellikle yani uzun zamandır yayınlarda likidite krizi, e, borç krizi, işte adını ödemeler dengesi krizi ne derseniz deyin, likidite kaynaklı e, bir e, krize doğru güçlü dolarla birlikte, bugün Morgan Stanley'nin de böyle bir raporu vardı, Twitter'dan paylaştım. E, böyle bir krizin e, ön aşamasında olduğumuza dair emareler var. Zaten e, bizim yayınlarımızı takip edenler iki üç aydır bunu her yayında ben söylüyorum, bu tarz bir kriz beklediğimi.
Şimdi şöyle bir şey olmaya başladı. Krugman tarzında, yani Amerikalı Nobel e, alan iktisatçılar e, yavaş yavaş işte Fed çok sert, e, işte şu anda çok şahin davranıyor diye eleştirmeye başladılar. Bazı e, akademisyenler de buna katılmaya başladı. Fed e, düşünüyorum yani açıkçası e, kendi ifadelerinden yola çıkacak olursak elbette spekülatif kararlar alabiliyor. Gördüğümüz gibi bazen e, mesela e, işte e, iki ay önce Fed toplantısından sonra Powell çok yumuşak konuştu. Haziran'dan itibaren bir rally yaşadık yüzde yirmi borsalarda. Sonra Jackson Hole'da çıktı bir konuştu. E, ezdi geçti piyasaları. Ondan beri de Amerikan borsaları düşüyor. Bu hafta hatta D X Y'nin düzeltmeye başladı. yüz on dört nokta doksan civarından bir düzeltmeye başladı D X Y. O esnada borsalara belki bir tepki gelir diye düşündüm ama o gün bile tepki vermedi. Yani evet, genel tablomda zaten biliyorsunuz üç bin iki yüzler şu anda ilk hedefim benim S and P'de. Korona işte öncesi ki seviye üç bin iki yüzler falan onlarda. üç bin beş yüz görüldü. Ee, bu seviye yani yüzde onu minimum daha var. Daha sonrasına bakacağız. Yani hani e, çünkü bir yandan da şu var. Yani Fed'in aşırı şahin politikalarıyla H B K'lar hisse başına düşen karlar gittikçe azalmaya başlayacak. Yavaş yavaş e, borsada işlem gören şirketlerin bilançoları bozulmaya başlayacak. Dolayısıyla biz burada e, aşağı yönlü risklerin e, hala güçlü olduğunu e, düşündürecek her türlü veri var elimizde. Neden derseniz bir yandan bu, bir yandan da az önce söylediğim gibi her ne kadar Krugman tarzındaki e, işte iktisatçılar Fed'i eleştirse de çok sert e, şahin davranıyorsunuz dese de Fed şunu diyor, biz diyor da, dataya göre, veriye göre diyor hareket edeceğiz diyor. Ve e, şu bir gerçek, önceden çok işte enflasyon geçici dediler. E, ciddi miktarda likidite e, şey yaptılar. Piyasa şimdi likidite bağlı, e, bağımlısı olmuş durumda. Zaten iki bin sekizden böyle beri böyleydi ama Covid'le başlayan süreçte iyiden abarttılar. Yani insanlık tarihinde yaratılan doların yüzde yirmi beşi o dönemde yaratılmış oldu. Piyasaya bir şekilde enjekte edilince şimdi e, aşırı sert gitmeye başladılar. Neden? Çünkü e, şimdi enerjiyle, evet enerjiye bastılar. Yani enerjiye hem Fed bastı bence. Zaten burada düşüş bekliyorduk biliyorsunuz güçlü dolarla. E, e, yani şeyler, evet enerji kısmında nispeten şey olacaktır. Manşet enflasyon kısmında sıkıntı olmayacaktır. Ama Fed'in şu anda bence e, her ne kadar e, işte konutla ilgili şeyler alsa da nispeten olumluya dönse de özellikle hizmetler, yani iş, e, hizmet enflasyonu, e, ücretler bunlar yapışkan. Yani bu hafta Cuma günü gene işsizlik verisi açıklanacak. Mevcut işsizlik verileri oldukça düşük. Dolayısıyla Fed e, her ne kadar ayağını gazdan yavaş yavaş çekmeye çalışsa da Yani işte yüz on dört doksan baktılar küresel sistem artık error vermeye başladı, hata vermeye başladı. E, nispeten hem e, işte indikatörler şişmişti hem de teknik bir düzeltme ihtiyaç vardı. Biraz şey yaptılar ama yüz ona kadar bile basamadılar. Yani D X Y aylık kapanışını yüz on iki üzerinde yaptı. Şimdi bu, bu derece yüksek, son yirmi yılın işte en yüksek rakamları bir anda böyle pe-, şey gelince küresel sistemde error veriyor. Ama elbette burada perde arkasında Rusya ile Çin'le devam eden savaşın ve Rusya'nın artık işi seferberliğe ve dört tane bölgeyi sözde referandumla ilhak etmeye kalkmasına, dolayısıyla savaşın artık yayılma emarelerinin arttığını düşünürsek e, ve emtia üzerinden, yani doğalgaz e, işte diplomasisi üzerinden bir e, e, Avrupa'ya karşısında böyle Avrupa üstünde bir hegemon e, pozisyonda olmaya çalışırsa, çalıştığı için F E D de burada yani görünmeyen bir savaş var. Emtia işte, e, ile e, doların e, arasında e, ve para birimleri arasında. Şimdi Çin'in pi-, e, piyasaya müdahale edeceği, e, çünkü e, Yuan'ın çok güçlendiği ve bunu e, işte baskılamak için de Amerikan tahvili satacağı, bunun da sistemsel risklere sebebiyet vereceği söyleniyor ama Amerikan on yıllık tahvillerinde evet yukarı yönlü hala riskler var. Belki orada F E D de şey yapacak ama ben açıkçası yani iddia edildiği gibi şu anda bir rezerv para statüsüne bir tehdit görmüyorum. Çünkü şu anda e, her ne kadar işte e, geçen Twitter'da da yazdım. Evet, yani altın e, da da biliyorsunuz üç, üç buçuk aydır bin altı yüz on seviyesini bekliyordum. bin altı yüz on dört görüldü. Şimdi yukarı bir tepki verse de bence hala aşağıya gelecek altın. Yani e, yukarı, çünkü bu faiz şeyinden, e, döngüsünden bence F E D kolay kolay çıkamaz. Zaten e, nedeni de şu, e, çünkü zaten enflasyon geçici diyerek bir kredibilite kaybı yaşıyor. Bunun ikincisine müsaade etmeyecekler. Her ne kadar baskı da olsa, resesyon zaten kendileri de söylüyorlar, resesyon da göz aldık diye. Dolayısıyla e, işsizlik rakamlarının artması gerekiyor. Ücretlerin e, efendime söyleyeyim e, azalması gerek, oradaki enflasyon azalması gerekiyor. Bu yüzden F E D bence faiz artışını devam edecek. Bizim e, işte temel senaryomuz olan dolardaki güçlenme devam edecek. İşte Bitcoin'da e, işte veya işte yani E T H'te hala o ikinci diplere on yedi bin beş yüz sekiz yüz seksen dolar E T H'te buralara en azından gider, oradan tepkiye bakılır. Altında yukarı yani bin altı yüz kırktan bin altı yüz doksana gider. Oradan te-, belki tekrar aşağı düşer ama ana yön bence hala aşağı. Yani şu var, evet, e, şey olabilir. Hani ayı piyasası rallisi olabilir. D X Y biraz Son yazılarla şeylerle çünkü e, Washington Post'ta bir tane Fed'in kendi muhabiri gibi çalışan bir adam var. E, Nick Tsiouros muydu neydi? E, Yunan asıllı bir muhabir. E, yani bu, buna da yazdırmışlar. Yani Krugman işte öyle yazıyor falan. Belki hani e, çok şahin gidiyor manasında. Belki bu gelen baskıyla hafif bir e, şey olabilir. E, ne derler? Biraz daha tonu yumuşatabilir. Burada D X Y düzeltmesini yapar. Piyasalara şey gelir ama hala ayı piyasası devam ediyor. Aşağı yönlü riskler devam ediyor. Bizim borsamızda işte bugün bir operasyon başladı. Bu operasyonun nereye uzanacağı, vade bitimi beklenmiş. Ee, öncesinde Takasbank işte belirli hisseleri bünyesine aldı. Daha sonra devri yapıldı. Ee, satın aldı diyorlar ama satın almadı. Burada bir idari tedbir var. Oradaki nihai çözüm nasıl olacak? O da önemli. Oradaki e, her ne kadar şu anda Takasbank e, bilançosuna geçse de buranın e, neye tamamlayacaklar? E, ne şekilde bu operasyon daha gerisi gelecek mi? Sadece e, piyasada bilinen isimlerle mi şey kalacak yoksa perde arkası da ortaya çıkacak mı? Bunlar önemli şeyler, e, takip edilmeli. Sonuçları e, biliyorsunuz borsalarda ben küresel şeyden dolayı e, az önce e, anlattığım gibi sıkışık, e, nakitin kral olduğu bir döneme girilmişken, fiziki doların kral olduğu bir döneme girilmişken e, tutup da e, işte borsayı çok fazla şey yapmıyorum. Yani yüzde on beş, yüzde yirmi sadece dedim ki seçim öncesi böyle bir e, şey e, ol, olmayacağını düşünüyorum. Onlar da o kapsamda, yani şu anda yönetim de o kapsamda bir tedbir alıyor. E, ama bir yandan da tabii olay biraz açıkçası müdahalede ne derece e, zamanlama e, işte hatası olacak onu göreceğiz. Takasbank'a e, devredilen hisselerin e, ne şekilde e, idari tedbir uygulanacağı takip etmemiz lazım. Gene az önce de söylediğim gibi yani bu aracı kurumların pozisyonları, efendime söyleyeyim bugünkü operasyonda ne kadar e, işte gözaltına alınan kişilerin e, pozisyonları da tabii pazartesi günü şey yapacağız ama sanki vade bitimi beklendiği için bir e, hazırlık var gibi. Dolayısıyla burada gene de sakin kalmakta fayda olduğunu düşünüyorum. E, ancak az önce de söylediğim gibi yani bizim yayınlarımızı devamlı takip edenler şunu biliyorlar. Artık dönem likiditenin e, son derece sıkıştığı, nakitin esas olduğu ve e, dolayısıyla dolardaki güçlenmenin devam edeceği, bunun da piyasayı baskılamaya devam edeceği e, ve olası krizlere karşı hazırlıklı olunması gereken bir dönemdeyiz. E, diyorum e, önümüzdeki hafta işte enflasyon verisi, işsizlik verisi, bunları e, takip edeceğiz. Enflasyonda hala yukarı yönlü riskler devam ediyor. E, bu anlamda e, son derece dikkatli, son derece nakitin değerini bilen bir e, yapıda olunması gerektiğini düşünüyorum. E, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım faydalı oluyordur. E, önümüzdeki ay ve sonraki ay e, İstanbul'da başlamak üzere eğitim e, Daha doğrusu seminere yakın bir şey vermeyi düşünüyorum. E, bunun da çeşitli nedenleri var. Bunu işte yayınlayacağım, banner'da anlatırım. E, böyle bir seminerimiz olacak. Ondan sonra ilgi duyanları beklerim. Ee, diğer bir hususta işte katıl butonuyla, efendim söyleyeyim paylaşımlarla destek veren herkese teşekkür ediyorum. Ee, herkese sağlıklı, güzel, bereketli bir hafta olmasını temenni ediyorum. Ee, Allah'a ısmarladık diyorum efendim. Sağ olun, iyi günler.